Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar felsefe dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. M E B örnek sorularını çözerek. Birinci sorumuza başlayalım. Felsefeyi doğal veya doğal olmayan her türlü varlık üzerinde düşünme, bilme, tanıma, öğrenme, anlama ve anlamlandırma çabası olarak betimlemek doğrudur. Felsefe insanın salt bilmek kaygısıyla dünyadaki tüm insanlarda var olan hakikati bulma arayışıdır. Aynı zamanda çelişkilerden uzak, var olanlar üzerine yapılan bir soru sorma etkinliğidir. Felsefe de bilimdeki gibi niceliksel yani doğrusal bir birikimden değil, felsefe tarihindeki filozofların birbirini etkileyen ve bu etkileşimle ilerleyen niteliğinden söz edilebilir. Felsefe insanda ciddi anlamda bir bilinçlenmeye yol açmakta, insanın kendi yaşamını ve içinde bulunduğu koşulları değerlendirmesini sağlamaktadır. Bu noktada akılcı bir bakış açısıyla düşüncenin kendisine yönelmesi felsefenin ayırt edici özelliğidir. Buna göre felsefi düşüncenin özelliklerinden ikisini metinden örnek vererek açıklayınız diyor. Şimdi burada işte ne diyor mesela? Dünyadaki tüm insanlarda var olan ifadesi geçiyor değil mi? Dünyadaki tüm insanlarda var oluyorsa bu nedir? Evrenseldir. Yani felsefenin evrensel olma özelliğine değiniliyor. Soru sorma etkinliğidir diyor burada. Bu da nedir? Ee, başka bir yerde de hakikati bulma arayışıdır. Burada felsefe bir arayış içerisinde, bir sorgulama içerisinde. Dolayısıyla soru sorma etkinliğidir ya da hakikati bulma arayışıdır ifadelerinden felsefenin sorgulama özelliğine değiniliyor. Akılcı bir bakış açısıyla ifadesini kullanması, akıl nedir? Rasyonel olmadır. Dolayısıyla akılcı bir bakış açısı da felsefenin e, rasyonel olma özelliğine bahsediyor. Başka mesela düşüncenin kendisine yönelmesi ifadesi var. Düşüncenin kendisine yönelmesinden kasıt da refleksif olma özelliğidir. Çelişkilerden uzak olma ifadesi var. Dolayısıyla felsefede tutarlılık vardır. Felsefe tutarlı olma özelliğine sahiptir. Başka bir de kümülatif olma özelliğine değinilen işte felsefe tarihindeki filozofların birbirini etkileyen ve bu etkileşimle ilerleyen cümlesi işte nedir? Felsefenin birdenbire ortaya çıktığını değil, yığılmacı bir ilerleme, yığılımlı ilerleme olduğunu, buna da kümülatif olma özelliği denmektedir. Bir de sevgili arkadaşlar eleştirel olma özelliği ile ilgili ne diyor? Bakın, insanın kendi yaşamını ve içinde bulunduğu koşulları değerlendirmesini sağlamaktadır. Yani insan bu durumda ne yapacak? Eleştirel bir düşünceye sahip olacak şeklinde. Bakın hepsi burada cümle cümle yazıyor. Sizler bunları yazıp sonlarına felsefenin özelliklerini ekleyeceksiniz.
Geçelim ikinci sorumuza. Burada da doğruluk düşüncenin bir niteliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Doğruluk dile getirilen önermelerin gerçeklikle örtüşmesi, çelişki içermemesi durumudur. Düşüncede varılan sonuçların yöneldiği nesneyle uyuşması demektir. Bir bilginin doğru olup olmadığı gerçeklikle olan bağı denetlenerek belirlenir şeklinde doğruluğu burada açıklıyor. İkinci olarak gerçeklik insan zihnine bağlı olmadan insanın dışındaki şeylerin nesnel bir şekilde var olma durumunun ifade edilmesidir. Gerçeklik durumunda insana bağlı olmadan var olanlardan, nesne ve olgulardan bahsedilir. Algılarımıza konu olan ölçülebilir özellikteki somut olarak var olanlar bir bütünlük arz eder şeklinde doğruluk ve gerçeklik açıklanıyor. Soru şu şekilde. Buna göre diyor. Doğruluk ve gerçeklik kavramlarını bir örnek üzerinden açıklayınız. Önermemiz güneş sıcaktır önermesi olsun. Şimdi güneş sıcaktır önermesi gerçeklik açısından güneş ve sıcaklık kavramlarının ya da bunlara olgularının içeriğiyle güneş bir olgudur ve gerçektir diyoruz. Tamam mı? Bu bilginin doğru olup olmamasının belirlenmesi ise gerçeklikle olan bağı denetlenerek belirleniyor. Çünkü doğruluk neydi? Düşünceye ilişkin bir değerdi. Yani güneşin sıcak olduğuna dair bir önerme doğru olabilir. Sonuç olarak güneş gerçekliğe örnektir. Güneşin sıcak olması yani ısıtıyor olması ise yine onun nesnesiyle örtüştüğü için doğruluğa örnek olarak verebiliriz. Burada bir önerme yazacaksınız. İşte güneş soğuktur, hava ılıktır. Bunu hem gerçeklik hem de doğruluk açısından birbiriyle açıklayacaksınız. Üçüncü sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Gerek dil bilgisi kurallarının gerekse kavramların doğru kullanılması sağlıklı bir iletişim kurulması için önemlidir. Özellikle kavramların asıl anlamlarından farklı kullanılması insanlar arasında anlaşmazlıklara yol açar. Buna göre düşünme ve akıl yürütmede dili doğru kullanmanın önemini yine bir örnek üzerinden açıklayın şeklinde. Dilim seni dilim dilim dileyim. Dolayısıyla ağzımızdan çıkan kelimeler, sözcükler çıkmadan önce bizim esirimizdir. Çıktıktan sonra, onu başkaları duyduktan sonra biz artık onun esiri oluyoruz.
Öğretmenin derste yaptığı konuşma öğrenciler üzerinde olumlu tepki yarattı diye bir cümle kuralım. Burada tepki kavramı yanlış kullanılmış. Niçin? Çünkü tepki herhangi bir etkiye cevap olarak doğan ve genellikle karşı koymayı, durmayı anlatan ve aksi yani olumsuz bir söz veya davranışı gündeme getiren bir sözcüktür. Diyelim falanca işte başkanın açıklamaları büyük tepki yarattı. Bu nedir? Bir olumsuzluk durumudur. Dolayısıyla öğretmenin konuşması sırasında öğrenciler karşı bir tutum veya davranış geliştirmemişlerdir. Bu tek taraflı bir durumdur. Burada etki kavramının kullanılması doğru olacaktır, değil mi? Yani öğretmenin derste yaptığı konuşma öğrenciler üzerinde olumlu etki yarattı deseydi doğru olacaktı. Çünkü öğrencilerin tavrı nedir? Olumludur. Konuşmayı güzelce dinlemişler ve e, güzel, olumlu yaklaşmışlar. Bu manada dil bir iletişim aracı olarak kişilerin birbirlerini anlamasında çok önemli bir role sahiptir, değil mi? O yüzden bir dilimiz var, iki kulağımız var. İki kere dinleyip bir kere konuşmak ya da bin kere düşünüp bir kere konuşmak eftaldir. Anlam içerikleri ne kadar iyi bilinirse düşünme, akıl yürütme de o kadar sağlıklı olacaktır. Bu örnek sözcüklerin doğru kullanmasının önemini bizlere gösterir. Şayet doğru kullanamazsak bunun sonucunda ya özür dilemek zorunda kalırız, ya tükürdüğümüzü yalamak zorunda kalırız ya da cezai müeyyidelere ulaşırız. Örneğin geçenlerde bir maç vardı. Canlı yayında işte bir takımın başkanı kendisine yapılan tezahüratlar varmış, işte istifa istifa diye. Başkan şöyle dedi. üç beş zibidinin işte bağırmasına uyup da ben takımı yalnız bırakacağım, istifa etmiyorum gibi yani hiç kullanmayacağı bir kelimeyi kullandı, zibidi kavramını. Bu büyük bir tepki yarattı. Bir de canlı yayında söyledi. Tüm Türkiye'deki herkes izledi onu. Ve bu durum fazla sürmeden o başkan ne yaptı? Bu cümlelerinden dolayı özür diledi. Yanlış kullandım dedi. Dilimden dolayı özür dilerim dedi. Ve birkaç hafta sonra da artık dayanamayıp istifa etmek zorunda kaldı. O yüzden çok düşünüp az konuşmak her zaman iyidir. Konuşurken de düzgün kelimeleri düşünerek tek tek anlamlarını, içeriklerini, sözcüklerin nereye gideceğini düşünüp konuşmak işte gereksiz dil bilgisi kurallarından kurtulmak için çok önemlidir. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. Filozof sorduğu sorularla varlığın anlamını, özünü kavramaya çalışır. Görünenin ardında kalan ancak o varlığı varlık yapan efendim içerikleri çözümlemeye gayret eder.
Bilimin de felsefe gibi sorulardan faydalandığı görülür. Ancak bilimin soruları varlığı olgusal olarak ele alır. Varlığın deney ve gözlemle ispatlanabilir özelliklerini ortaya koyar. Böylece sahip oldukları değişmeyen yasalarını keşfeder. Yine felsefe soruları gündelik ihtiyaçlarımızı dile getiren gündelik sorularda değildir. Gündelik sorular merak ve hayreti sığ olan, derinliği olmayan, bireysel sorunları çözmeyi hedefleyen herkesin sorduğu sorulardır. Buna göre felsefi ve felsefi olmayan sorular arasındaki farkı birer örnek üzerinden açıklayınız. Felsefi sorumuz şu şekilde olsun. Özgür irade var mıdır? Bu sorunun felsefi bir soru olmasının nedeni parçada da yukarıda da görüyoruz, net bir cevabının olmamasıdır. Yani felsefe sorduğu zaman özgür irade var mıdır diye bütün filozoflar vardır ya da yoktur demezler. Bu sorular diğer insan etkinliklerinden farklı olarak varlık, bilgi, ahlak, siyaset gibi birçok farklı alanda yönelik nelik ve anlam sorulardır. Dolayısıyla bunun kesin bir cevabı yoktur. Sürekli tartışılır, düşünceler ortaya konulur. Peki felsefi olmayan bir soru soralım. Yel değirmenlerinin pervaneleri saat yönünde mi yoksa saatin tersi yönünde mi döner? Şimdi bu sorunun doğru cevabı olabilir mi? Tabii ki bu sorunun cevabı vardır. Yani ya e, saat yönünde ya da saatin tersi yönündedir diye bunun kesin bir cevabı vardır. Bu felsefi bir soru değildir. Çünkü bu soru bilimin cevap verebileceği, yani tek bir cevabın olduğu bir sorudur. Yani bazıları ters yönde, bazıları düz yönde demez. Bilim ne derse o kabul edilir. Bilimin dediği dışında bir şey söylense yalan söylemiş olur. Yer değirmenlerinde bulunan pervanelerdeki bıçakların açıları pervanelerin dönme yönünü belirler çünkü. Dolayısıyla bilimin soruları felsefi sorular gibi tartışmaya açık değildir. Ayrıca olgusal kanıtlanabilirlik veya yanlışlanabilirlik özelliği taşırlar. Dolayısıyla felsefi sorularda kesin cevap yoktur. Felsefi olmayan sorularda ise kesin bir cevap vardır. Geçelim beşinci sorumuza. Akılsal olan gerçek, gerçek olan akılsaldır. Bu sözden yola çıkarak Hegel'in varlık görüşünü açıklayınız. Evet, Hegel ne diyor? Akılsal olan gerçek, gerçek olansa akılsaldır.
Hegel'in en önemli düşüncesi neydi? Varlığı ideal olarak, yani idea olarak değerlendirmesiydi. Hegel'in felsefe anlayışındaki idea salt akılsaldır, mutlak ve evrensel bir ilkedir ve sürekli oluş halindedir. Bütün varlıklar der tek bir özden bir yasa dahilinde var olmuştur. Başka ne der Hegel? Sürekli bir gelişme halinde olan geist, diyalektik denilen yönteme göre belli bir amaç doğrultusunda varlığı oluşturmaktadır der. Bakın burası işte Hegel'in varlık anlayışının idea olduğunun göstergeleri. Bu amaç akıl efendim aracılığıyla geistin kendini gerçekleştirmesini, geistin özgürlüğüne varmasını sağlar. Tamam mı? Bu sözde Hegel gerçeklik ve akılsallık kavramlarını birbirine bağlayarak ne yapıyor? Dünyadaki gerçekliğin akılla aslında kavranabilir olduğunu ve akıl yoluyla bu gerçekliğin aynı zamanda açıklanabileceğini savunuyor. Yani Hegel var olan her şeyin kendine göre bir mantığı vardır diyor ve bu mantık evrensel akıl çerçevesinde ancak anlaşılabilir diyor. Bu düşünceyi iki başlık altında şimdi özetleyelim. Ne denebilir? Akılsal olan gerçektir dedi cümlemizin ilk kısmı. Yani akıl yoluyla kavradığımız şeyler mantıksal olarak var olan gerçekliğe karşılık gelmektedir. Tamam mı? Akıl yoluyla bir şeye kavruyorsak mantıksal olarak var olan gerçekliğe bu karşılık geliyor. Yani gerçeklik vardır diyor. Gerçek olan akılsaldırdan kastıysa şu. Dünya ve evren akılsal bir bütünlük içerir. Yani birbirinden ayrı değildir. Sonuç olarak var olan her şey bir amaca veya mantığa uygun olarak meydana gelir ve gerçeklik de akıl yürütmesi süreci uyum halindedir der Hegel. Evet sevgili arkadaşlar, son sorumuz altıncı sorumuza geldik. Var olan denilince yalnızca beş duyu organı ile algılananlar akla gelmemelidir. Atomdan galaksilere, ruhtan Kaf Dağı'na dek pek çok nesne gerçek dünyada yahut zihinde ayrı bir varlık alanına karşılık gelmektedir. Bu parçada varlık türleriyle ilgili anlatılmak isteneni yine bir örnek vererek açıklayınız şeklinde sorumuz geldi. Buna peki nasıl cevap verebiliriz? Bu parçada vurgulanmak istenen şey nedir? Onu bildiğimiz zaman bunu cevaplayabiliriz. Bu parçada şu anlatılıyor. Felsefede varlık türlerinin ideal ve reel olmak üzere ikiye ayrılmasıdır. Bakın felsefedeki varlık türleri kaç taneymiş? İki tane. Birincisi ideal, ikincisi reel. İdeal demek düşünsel demektir. Reel demek gerçek demektir. Gerçek varlık demektir.
İdeal varlıklar karşılığı yalnızca zihinde olanlardır. Bakın, ideal olanlar zihnimizdeki var olanlardır. Sayılar, geometrik şekiller, ekvator çizgisi bunlar ideal varlıklardır. Bunlar zihindedir. Reel varlıklar yani gerçek varlıklarsa nerededir? Dış dünyada olgusal olarak var olan varlıklardır. İşte şu anda elinizdeki telefon, baktığınız bilgisayar, işte oynadığınız top, oturduğunuz masa, sıra, bahçenizdeki ağaçlar, işte dağlar, bunların tamamı nedir? Reel varlıklardır. Evet sevgili arkadaşlar, felsefe bir düşünme süreci. Düşüncelerimizi sizlerle paylaştık. Filozofların düşüncelerini örnek vererek sizlere de sınavlarda bol düşünceli doğru yanıtlar tavsiyesiyle başarılar diliyoruz. Yeni derste de görüşünceye kadar hoşça kalınız.